Evet Raşit Hocam, bazı kimselere göre hilafet sadece şeriat sahibi peygamberden sonra olur. Bu doğru mudur?
Efendim bunun asılı yok. Bilmiyorum niye bu soru <laughs> birisinin aklına geldi ama şimdi hilafet sahibi peygamberlerden sonra da onların halifeleri var. Şeriat olmayanların ardında da var. Mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam peygamberdir.
Evet.
Onun şeriatı falan olduğu yok onun, tamam mı? Ama ondan sonra Hazreti İsmail var. Değil mi? Hazreti İshak var. Bunlar hepsi onlar peygamber ama aynı zamanda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yerine geçenlerdir.
Evet.
Ve diğer peygamberler de hatta bazıları şimdi Buda, Hazreti Buda Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de bir peygamberden bahsedilir Zülkifl diye. Bazı kimselere göre bu aslında Buda aslında Gautam Bud var ya, Buda diyoruz böyle Gautam Buda'nın adı.
Hı hı.
O Zülkifl aslında Gautam Bud'dur. Onda da Dalai Lama şeklinde bir şekilde devam ediyor. O şeriat yok orada da.
Hı hı. Evet, evet.
Tamam, onların o Dalai Lama onların ne diyeyim o manevi lideri kabul ediyor Budistlerin. Veya mesela Hazreti İsa Aleyhisselam ondan sonra da bir şekilde hilafet devam etti. Şimdi bozulduğu halde bu ne diyeyim Papa var ama bir şekilde devam etti. Onun için efendim şeriat sahibi peygamberden sonra hilafet var da şeriat getirmeyenden sonra yok diye onun bir asıl yok.
Evet. Evet. Teşekkür ederim hocam. Ve diğer bir soru da şu şekilde. Hristiyan dünyasında Papa'nın hilafetinin gerçeği nedir?
Efendim şimdi Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bir şekilde hilafet devam etti.
Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam havariler arasında. Sonra tabii aşağı yukarı 300 sene sonra Hristiyanlık bozulunca
Hı hı.
bu şimdi şu an Katoliklerde olan bu şu anki sistem bu da devam etti ama tabii bozuldu.
Hı hı. Hı hı.
Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk 300 senesi, onlar tabii Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yerine hangi havari geçtiyse ve ondan sonra kim geçtiyse onlar tevhid için büyük mücadele verdiler. Eğer siz bunun ayrıntılarını okumak istiyorsanız Kehf suresinin tefsirini de okuyun.
Evet.
Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu Kehf suresinin tefsirini yaptı. Onu biz de bir kısmının hepsini de yani basılmadı ama Türkçe aktardık.
Hı hı.
Oradan çok açıkça anlaşılıyor ki şimdi Ashabul Kehf duymuşsunuz. Kehf mağara sahipleri veya Ashab-ı Kehf.
Evet. Hı hı.
Onlar tabi ilk 300 sene tevhid için mücadele veren Hristiyanlardır.
Evet.
Onlar şirke falan düşmüş değiller.
Evet.
Ondan sonra daha sonra bu ne diyoruz ona, yani Hristiyanların bir padişahı Konstantinopol veya ne onun, o Hristiyan olunca tabi o aralarında şirk yayıldı, şey oldu çünkü Romanlar böyle kabul edince onların bazı alışkanlıkları, onların örf ve adetleri, gelenekleri, şirke ait olan şeyler, onlar hepsi, onlar da Hristiyanlığa girdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yoksa ilk Hristiyanlar çok açıktır. Hatta hala bile bir Allah'a inanan ve Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı tek Allah'ın bir tek peygamber olduğuna inanan, yani peygamberdir, Allah'ın peygamberidir, oğlu değildir falan, Allah değildir diye inanan gruplar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlara Yahudi Hristiyanlar falan deniliyor. Ama ne Yahudiler tarafından Yahudi olarak kabul ediliyor, ne Hristiyanlar tarafından Hristiyan olarak kabul ediliyor.
Hı hı.
Ama böyle insanlar var ama ilk 300 sene bunlar çoğunluktaydılar.
Evet.
Bunlar sadece tevhid için mücadele verdiler bu Hristiyanlar.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra işte zaman içerisinde bunlar bozuldu. Bu Allah-u Teala aslında bize Kehf suresinde bunu anlatmış oldu ki bakın bir millet tevhid için 300 sene çok acı çektiği halde bozulabilir daha sonra.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra gelenler bozulabilir.
Evet.
Onun için dikkat edin.
Evet.
Bu kısacası bu şekilde.
Evet. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim.